Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese cevaplar için çok teşekkür ederim bu E K G için. Birazcık uzun olacaktı anlatacağım şeyler. Onun için bu şekilde video ile anlatmak istedim. Hem daha ayrıntılı gösterebilirim E K G üzerinde diye. Şimdi benim en büyük amaçlarımdan bir tanesi sizin bir E K G'ye baktığınız zaman kesinlikle korkmamanız. Böyle birçok bulgu aynı anda görünce veya değişik bir E K G gibi gelince insanlar böyle aa neymiş bu diye bir an böyle panikle ben bilmiyorum bunu diyebiliyorlar. Ee, amacım bunu birazcık böyle aşabilmemiz, böyle sakince tek tek sistematik olarak bakabilmemiz E K G'ye. Şimdi bu E K G'ye böyle çok genel olarak baktığınızda böyle birkaç şey birdenbire gözünüze çarpıyor. İşte ne gözünüze çarpıyor? İşte biraz yavaş gibi ritim. İşte burada Q R S kompleksleri birazcık geniş. İşte, e, işte burada arda arda mesela daha düzenli gibi görünen Q R S kompleksleri var. Daha sonra burada böyle iki tane arda arda e, daha birbirine yakın Q R S kompleksi var. Biraz ritim değişmiş gibi görünüyor falan. Sonra işte bunlara e, bu ipuçlarını kullanacağız. Bunların neden olduğunu anlamaya çalışacağız. Ama önce şunu anlayalım. Ritim, ritmimiz neymiş? E, sinüs ritmi mi? Önce soruyu, bu soruyu soralım. Sinüs ritmi olup olmadığını anlamak için e, P dalgalarına bakacağız. Şimdi P dalgalarımız nerede? Mesela bir ve ikide bakalım. P dalgalarımız var. İkisinde de pozitif. birde de ikide de pozitif. Ve dört, beş, altıya bakalım. Bu hangi kaynağa baktığınıza göre e, değişir bunun kriterleri ama genelde dört, beş, altıya bakılır. E, P dalgası bakın burada var, burada var, burada var. Üçü de pozitif. E, demek ki birde ikide pozitif P dalgası, dört, beş, altıda P dalgalarımız var. Hepsi pozitif. E, bu sinüs e, ritmi gibi görünüyor. Sinüs e, nodumuz çalışıyor. E, sonra e, hızımıza bakalım. Şimdi burada ritim değiştiği için ben hani normalde R R e, aralığına bakıyoruz ama e, işte bu R R interval'a mı bakacağız, buradan buraya mı bakacağız e, bilemeyebilirsiniz. Onun için ben şöyle daha kolay bir şey yapacağım. Sayacağım burada kaç tane Q R S kompleksi varmış. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bir E K G on saniye. Bir dakikayı bulmaya çalıştığımız için altı ile çarpıyoruz. altı kere sekiz, kırk sekiz. Yani dakikada kırk sekiz atıyormuş. Yani bradikardisi var bu hastanın. Ama sinüs bradikardisi mi? Önce buna bir bakalım. Şimdi en önemlisi burada en can alıcı nokta ritmi belirlemek. Birçok kişi aslında e, birazcık yaklaştı. E, bazı bilenler de oldu e, bu E K G'de e, nasıl bir e, gerçek ritim olduğunu veya blok olduğunu. Şimdi burada bir P dalgası görüyorsunuz.
Burada bir T dalgası var ama bakın T dalgası, normalde T dalgaları böyle çok düzgün olur. Burada hafif böyle bir, bir çıkıntı var. Burada bir P dalgası daha var. Burada yine tam T dalgası olacakken bir çıkıntı olmuş. Yine P dalgası var. Bakın bu T dalgasından sonra bir başka bir çıkıntı görüyorsunuz. Bunların hepsi P arkadaşlar. Şimdi P burada var, burada var, burada var, burada var, burada var. Yani ne oluyor? Her bir P'den sonra Q R S dalgası geliyor. Sonra başka bir P'den sonra başka bir, bunu bir Q R S dalgası e, e, takip etmiyor. Yani ikiye bir bir blok var. Şimdi ikiye bir bloklarda e, biliyorsunuz buna e, ikinci derece e, blok diyoruz. Çünkü hani burada e, iletimi sağlanan bir P dalgası var. Bunu, bunu tam blok diyemeyiz. Çünkü bu P dalgaları hala iletiliyor. ikiye bir bloklarda Mobitz bir, yani ikinci derece Mobitz bir ve Mobitz iki ayrımı yapılamaz. Çünkü hatırlarsınız Mobitz birde ne oluyor? P R aralığı önce sabit, e, bir, önce bir aralık var. Sonra bir sonraki e, iletilen P dalgasında biraz daha uzuyor. Bir sonrakinde uzuyor ta ki bir yerde P dalgası iletilmeyene kadar, tamamen blok olana kadar. Şimdi ikiye birde uzayıp uzamadığını göremiyorsunuz. Yani direkt e, bir P dalgası iletiliyor, bir, bir tanesi iletilmiyor. Onun için Mobitz bir mi iki mi e, bilemeyebiliyorsunuz. Burada yapılacak birkaç şey var. Şimdi birincisi, ard arda iletilen iki tane P dalgası varsa bunu bulabilirsiniz. Bu burada e, uzama oluyor mu olmuyor mu diye bakabilirsiniz. Bunu bulamazsınız. Hastanın çok düzenli bir ritmi, ritmi varsa hastanın kalbini hızlandırarak veya yavaşlatarak buna bakmaya çalışabilirsiniz. Bazı kişiler bunu atropin vererek yapabiliyor. Bazıları mesela işte e, vagal e, manevralar yaparak, kalbi yavaşlatarak bakabiliyor vesaire. Bu hastaların genelde bradikardisi olduğu için, blok, blok olduğu için e, ben bradikardi e, yapmayı çok sevmiyorum. Bu çok önerilen bir şey değil. E, aslında atropin vermeye de çoğu zaman gerek yok. Ben hani hastanızın eğer kronotropik e, kompetansı varsa yani böyle ellerini hareket ettirmesini, birazcık böyle e, hareket etmesini söylerseniz kalbi birazcık hızlanırsa e, ard arda iki tane e, e, iletilen P dalgasını yakalayabilirsiniz. E, peki bu ne işi, ne işimize yarayacak? Eğer bir ritim hızlandığında ritim e, e, blok iyileşiyorsa bu Mobitz bire işarettir. E, kötüleşiyorsa bu Mobitz ikiye işarettir. Neden? Çünkü Mobitz ikide E, aslında blok A V nodunda değil daha e, e, his, e, infrahisian deriz. Yani A V nodunun daha altındadır. Onun için çok daha fazla e, uyarı geldiği zaman refrakter periyot arttığı için e, blok kötüleşecektir. Ama e, Mobitz'te tam, tam Mobitz birde e, tam tersi olur. Bakın burada bizim hastanın kalbini hızlandırmamıza gerek kalmamış. Burada şurada aslında iki tane arda arda gelen Q R S kompleksine baktığınız zaman görüyorsunuz. Bakın burada P var. E, bu iletilmiş. Bu iletilmemiş. Burada bir P daha var. Burada P var. Bu iletilmiş. Burada bir P var. Bakın bu da iletilmiş. Ve P R aralığı uzamış. Sonra burada, burada aslında bir P daha var. Burası aslında birazcık e, anlaması zor. Şimdi bakın bu T dalgalarının hepsi birbirine benziyor değil mi? Hepsi bu bakın T, T, T. T dalgası. E, buradaki T dalgası böyle bir çok böyle e, dik e, görünüyor. Dikkat ederseniz. Bunun nedeni P tam T dalgasının üzerine gelmiş. Onun için e, bu şekilde böyle daha e, ard arda eklenmiş, daha dik, dikleştirmiş. Burada da yani iletilmeyen bir P dalgası var. E, yani bu hastanın kısaca e, ikinci derece Mobitz bir e, A V bloğu var. E, e, şimdi diyebilirsiniz ki mesela ya bir hastanın hem Mobitz bir hem Mobitz iki bloğu olamaz mı? Çok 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 nadir durumlarda olabilir. Ama olsa da bu şekilde böyle ard arda görmezsiniz. Genelde farklı zamanlarda görürsünüz. Ee, de, ama, ama görülmüşlüğü var yani çok aşırı nadir olsa da. Şimdi gelelim Q R S komplekslerine. Şimdi Q R S geniş değil mi? Bakın sayalım. bir, iki, üç, yani neredeyse üç buçuk e, e, küçük kare kadar görüyorsunuz burada. Yani e, bu ne oluyor? İşte bir kare kırk milisaniye olduğu için yaklaşık yüz otuz yüz kırk milisaniye genişliğinde bir Q R S var. Şimdi Q R S geniş olduğu zaman bunun neden olduğunu anlatmamız lazım. Neden olduğunu bilmemiz lazım. Mesela işte önceki E K G'de geçen haftakinde ne görmüştük? Hiperkalemi vardı. İşte intraventriküler bir e, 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 iletim e, yavaşlığı olabilir. Ve yani çoğu zaman da bunun nedeni bir dal, dal bloğudur. Daha, şimdi burada bir dal bloğu var mı diye bakacak olursak bunu anlamanın yolu aslında insanlar çok karıştırıyor. Kriter falan ezberlemeye çalışıyor. Ben kriter ezberletmeyeceğim size. Size şunu söyleyeceğim. Q R S'in ilk kısmı, ilk özellikle ilk yarısı e, şeydir. A V nodundan sonra bu His-Purkinje e, sisteminden iletilen iletidir. E, sonraki kısımda e, dallardır. İşte bu dallardan sol dal ve sağ daldan iletilen iletimdir. Şimdi sizin ikinci kısma bakmanız lazım bir dal, e, dal bloğu olup olmadığını görmek için. Şimdi V bir daha önceden E K G yaptıysanız e, biliyorsunuzdur. V bir nerededir? İşte sağ, sağ tarafa koyarız. Sağ ikinci interkostal aralığa koyarız. Daha çok hani e, şeyin e, sol ventrikülün tersini görüyor gibi olur. Sağ ventrikülü görüyor gibi olur.
Şimdi sağ dal bloğu olduğunda ne olacak? Önce soldan iletilecek ileti. Sonra e, iletiler işte miyokard, e, kardiyomiyositler aracılığıyla sağ tarafına gelecek kalbin. Yani son, buna terminal forces deniliyor. Yani son, son terminal, son e, güçler, son vektörler sağ tarafa doğru olması lazım. Çünkü en sağ W varsa en son sağa geliyor. E şimdi V birimiz sağ tarafı görüyor. İkinci kısmına bakın. Pozitif mi negatif mi? Pozitif. Yani sağa doğru geliyor bütün ileti. Değil mi? Aynı şekilde bakın V beş, V altı neyi görür? Sol tarafını görür. En soldadır. Sol ventrikülü görür. E, terminal e, güçler burada da terminal vektör ne? Negatif. Yani sol soldan uzağa doğru gidiyor, sağa doğru gidiyor. Yani bu hastanın sağ dal bloğu var. E, e, peki şimdi e, şuna da bakmak lazım. E, başka bir şey var mı? Başka bir blok var mı? E, şey, özellikle e, normalde sistematik giderken e, aksisini ilk başta hesaplarım. Özellikle onu sona bıraktım. Çünkü aksis hesaplarken sağ dal bloğu olup olmadığını bilmek önemli. Neden önemli? Çünkü e, bir de son dedim ya o terminal güçler diye. Terminal güçler bir sol tarafa doğru bir e, vektör olduğu için e, terminal güçler sağa gideceği için böyle bir büyük bir derin bir S dalgası olur birin sonunda. E, bu S dalgasını göz ardı etmeniz lazım. E, e, aksise bakarken, aksis hesaplarken, yani asıl sol ventrikülün aksisini hesaplarken. Şimdi buna göre ne oluyor? Bakın bir aslında pozitif. Bir ne tarafa? Sola doğru görüyor. Burada benim kamerada biraz tersini görüyor olabilirsiniz ama bu, bu benim solum. Sol tarafı doğru gidiyor. Yani e, bir sol tarafı tarayacağız, birin sol, sol tarafını. E şimdi iki şu tarafa doğru bir vektör. ikinin de bakıyorsunuz majör olarak negatif bir e, kompleks. E, ikinin de üst tarafına, tam tersine doğru taramanız lazım. Yani şu tarafa doğru şöyle bir vektör var burada. Bu ne oluyor? Sol e, sol aksis deviyasyonu var yani bu, bu hastada. Sol deviyasyon var. E şimdi sol deviyasyonun e, aslında birçok nedeni olabilir ama temel olarak üç nedeni vardır. Bir, sol ventrikül hipertrofisi olabilir. İki, e, inferior e, M I geçirmiş olabilir hasta. Inferior M I geçince niye sol e, e, deviyasyon görüyoruz? Çünkü unutmayın, e, sol ventrikül şu şekilde durduğu için alttaki ventrikülü kaybettiğiniz zaman işte o bütün vektörler şöyle bir e, o, o kaybolanın tam tersindekiler daha bir ağır bastığı için sola doğru bir deviyasyon oluyor. Böyle düşünebilirsiniz. Mesela e, nasıl bakıyoruz inferior M I e, olup olmadığını? E, iki, üç ve A V F'de Q dalgalarına bakarız. Var mı burada? Yok.
E, üçüncü ne-, e, neden de e, sol anterior fasiküler bloktur. Yani son, e, yarı, yarı blok gibi düşünebilirsiniz sol, sol e, dalın. E, böyle e, iki üç A V F'de özellikle üçte böyle R S e, paterni olur. Küçük bir R dalgası ve daha sonra bir S dalgası şeklinde. E, bu hastada tabii şeye de bakmak lazım. Sol ventrikül hipertrofisi e, olup olmadığına da bakmak lazım. Ama e, şöyle e, e, görünüyor, yani bu R S dalgaları çok net bir şekilde sol anterior fasiküler blok olduğunu gösteriyor bu hastada. E, yani sağ dal bloğu artı sol anterior fasiküler blok, e, bu hastanın bifasiküler bloğu var. E, bazen şöyle, şöyle bir karışıklık olur. E, trifasiküler blok diye bir şey vardır. Trifasiküler blok şu demek: tam A V blok, yani üçüncü derece artı bifasiküler blok olduğu zaman buna trifasiküler blok diyoruz. Bazen yanlış şekilde birinci derece veya ikinci derecede A V blok artı bifasiküler olunca insanlar buna trifasiküler derler. Bu yanlış ama. Aslında trifasiküleri yok. Yani sadece bifasiküler bloğu var. Artı ikinci derece Mobitz bir A V bloğu var. Ee, sol e, ventrikül hipertrofisi diyenler olmuş. Ee, bunun e, şuna dikkat etmek lazım. Sağ dal bloğu olduğu zaman bazı kriterler tam olarak uygulanamayabiliyor. Mesela burada Cornell kriteri var. A V L hani e, işte böyle on iki gibi bir şey burada R, R dalgası. Artı V üçteki S dalgası da böyle on iki on üç gibi bir şey. Yani yirmi beş milimetre ediyor. Hastanın size kadın mı erkek mi olduğunu söylemedim. Ee, eğer kadın hastaysa kriter yirmi milimetrenin üzerinde, erkek hastaysa yirmi sekiz milimetrenin üzerinde bu ikisinin toplamı. Ee, ama e, sağ dal bloğu olunca bunun biraz daha değişmesi gerektiğini, daha üst kriterler olması gerektiğini söyleyen e, çalışmalar da var. Yani e, şunu şöyle diyebiliriz aslında, sınırda e, belki sol ventrikül hipertrofisi olabilir bu hastanın ama e, bu R S paterni çok net olduğu için bu sol anterior fasiküler blok e, çok daha e, hani e, öne çıkan bir, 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 bir teşhis oluyor. E, yani e, bu hastanın e, neyi var dedik? E, sek, e, ikinci derece Mobitz bir A V bloğu var. Bifasiküler e, e, bloğu var. E, bir de e, e, şunu konuşmamız lazım. Hani tedavi nedir diye sordum ya. Bu hasta gelirse, çünkü bu hastanın bradikardisi varmış. Birazcık aslında böyle şans eseri bulunmuş. Çünkü hasta ayaktan hasta, rutin kontrole gelmiş. E, kalp hızı yavaş diye E K G çekilmiş. E, ve hani e, bu, bu E K G e, ortaya çıkmış. Şimdi bradikardilerin tedavisinde iki şey esastır. Birincisi tedavi edip edilmeyeceğinin kararında daha doğrusu. Birincisi bu hastanın e, E, semptomu var mı? Semptomatik mi? Yani bu düşük kalp hızı semptomlara sebep oluyor. İşte baş dönmesi olabilir, senkop olabilir. E, ikincisi de e, gördüğümüz ritim e, daha kötüleşmeye yatkın bir ritim olabilir mi? Yani mesela e, şimdi biz birinci derece A V blok gördüğümüz zaman veya ikinci derece Mobitz bir gördüğümüz zaman bunun e, daha ileri bir bloğa e, ilerleme ihtimali düşük bir ihtimal. En azından kısa dönemde. Onun için biz bu hastalar eğer semptomatik değillerse e, genelde pacemaker e, yani kalp pili e, takmıyoruz. E, ama mesela işte ikinci derece kalp bloğu varsa bir hastanın veya işte üçüncü derece trifasiküler gibi bir şeyse zaten e, e, bu hastalara e, takılıyor e, kalp pili. Şunu söylemek çok önemli. Bir hastanın böyle bifasiküler e, bloğu olduğu zaman işte sağ dal bloğu artı sol ön dal bloğu artı bir de e, üçüncü derece A V blok gelişirse bu hastaların ventriküler e, e, escape e, ritmi olmayabilir. Yani e, hiç tamamen asistoliye gidebilirler. Onun için bu hastaları çok yakın takip etmek, semptomları geliştiğinde hemen gelmeleri veya aramaları konusunda e, e, iyi eğitmek e, ve hani işte böyle senkop falan gibi ya da nedeni bilinmeyen e, semptom, işte e, baş dönmesi, senkop gibi bir, bir durum varsa da e, e, bunu çok iyi değerlendirip e, gerekirse e, işte pacemaker e, takmak gerekiyor. E, daha fazla uzatmayacağım. E, daha sonra E K G'ler için de yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.